İzdivaç programları ekranlara döndü sevgili izleyenler. Dayıların sokağa çıkmasına karşı alınan tedbirler kapsamında ünlü sunucu Esra Erol yeniden izdivaç programı yapmaya karar verdi.
Eviniz kira mı, kendinize mi ait?
Kendime ait.
Esra Hanım, ben bir çay içeyim o zaman beyefendiyle. Alkışlarla çay içmeye yolluyoruz.
Teklif ediyorum. Benimle
Üstelik bu sefer program 32 dilde simültane tercümeyle dünyanın dört bir yanında yayınlanıyor. Henüz ilk yayının başlamasıyla birlikte sokaklardaki dayı oranı gözle görülür şekilde azaldı. İzdivaç kaçtı mı lan? Niyazi dayı! İşe yaradı Özcan. Plan işe yaradı. Niyazi dayı geri döndü. Kaç gündür nerede gezdiği belli olmayan Niyazi dayı sonunda dışarıdan. Özcan şuradan kolonyayı ver.